Evet arkadaşlar. Hepinize El Chalten'den günaydın. Bugün El Chalten'de yeni bir gün. Bugün trekking'e çıkıyorum. Bir ya da 1,5 günlük bir trekking olacak. Bugün çıktığım yüksek dağda Fitz Roy adında bir tepe göreceğim. Kamp atacağım yerden bir göl kenarında Laguna Capri diye. Bu yoldan gidiliyor. Tüm gezginler buradan gidiyor. Bunun arkasında kalıyor. Duruma göre bakacağım yolda. O yüzden çantalarımı, gereksiz yüklerini boşalttım. Arkadaşlar karavanla gelmişti. Oraya bıraktım. Yarın dönüşte alacağım. Otostopa başlamadan. Yarın diyorum ama belli de olmaz. Bugün hava birden dönüverir. Bir şey olur. Çok soğuk olur. Başıma bir şey gelir, olur mu olur. Dönmek zorunda kalabilirim. Bakalım her şey sakin yolunda giderse bir gece kalacağım, kamp atacağım ama o Fitz Roy denilen tepeye bilmiyorum çıkar mıyım bu kadar yükle. Gidince göreceğim her şeyi ama kampı atarım diye düşünüyorum. Yani göl kenarında. Çok çok uzak değil. Buradan şimdi oraya 3-4 saat yürüyeceğiz. Tabii yolda birkaç gezgin bulursam onlarla sohbet ede falan yürürüz. Yiyeceklerimi dünden aldım. Bir sürü su, kurabiyeydi işte, galeta, meyveydi, ekmek özellikle. Ama şimdi tepede diyorlar ki çadırı bırakıp gezmeye çıkarken tepeye dağa falan yürüyüşe çadırın içinde şeyleri bırakmayın. Yemekleri. Çünkü bıraktığınız yemekleri fareler yiyormuş. Fare varmış dağın tepesinde. Yüksekte. İlginç. Uyurken de bırakmayın diyorlar. Dışarı koyun ama asın yemekleri diyorlar. Bir ip bağlayın ağaç arasına asın. Yoksa fareler çadırı kemirerek çadırın içine giriyorlarmış. <laughs> Ne yapalım, asacağız artık yemekleri, yapacak bir şey yok. Abi benim gideceğim yerin adı Poincenot. Orada Laguna Capri diye bir yer var. Orada bu geceyi geçiririm. Bakalım. Öyle. Şimdi çıkışa geçeyim. Çıkışa geçince tekrardan kayda geçerim. Evet abi selamlar. Şimdi Laguna Capri dediğimiz yere geldim. Göl burada. Burada şimdi bugün kamp çadırı kuracağım. Hemen yiyecekleri çantama alıp Fitz Roy tarafına, Poincenot denen yere doğru yürüyeceğim. Bakayım ulaşabilecek miyim bugün? Ulaşabiliyorsam ulaşırım. Ulaşamazsam geri geleceğim buraya kalmaya. Çok yormayacağım.
Varsın yoksun gitmeyin. Herkes çadır kurmuş orada şu an. Burası çadır alanı. <laughs> Çadırlar kırmızı. Böyle buradan başlıyor. Böyle buraya kadar. Bu tarafta da var. Ben de buraya kurdum. Şurada diyor. Çadır kurma yerine son alanı diye. Bundan sonra kurulmuyor. Güzel bir yer buldum burada. Buraya daha önceden biri kurmuş belli. İzi var. Buraya kurayım diyorum. Güzel. Şimdi şu çadırı bir kuralım. <clears throat> Evet abi selamlar. Şimdi çadırı kurdum oraya gösterdiğim yere. Gölün adı Laguna Capri. Şu karşıda gördüğünüz yüksek yerde Fitz Roy. Çıkılıyor diyorlar en tepesine. Ben buradan hiçbir yol görmüyorum çıkılacak. Zaten karla kaplı, buzla kaplı. Nereden yol var bilmiyorum. Giden şu gölün kenarına ineceğim aşağıya şimdi birazdan. Gezginler var, onlara soracağım. Bakalım var mı yol? Varsa da bugün gidiş geliş diyorlar biraz zor. 7 kilometre gidiş, 7 geliş 14. 3-4 saat sürüyor. Yani bilmiyorum. Buradan çok üşeniyorum, çok zor gözüküyor. Ben en güzeli bu göl kenarında kamp atayım bu gece ya. <clears throat> Gölü gezeyim. <clears throat> Tamam abi, ben şimdi sordum birine. Gösterdiğim dağın tepesine çıkılıyor mu diye, çıkılıyor dedi. Tamam, sıkıntı yok ama böyle benim gibi elinde demir çubukla pantolon, mont, kafada hiçbir şey yok. Ayakkabılar, spor ayakkabı altı, düz taban. Öyle çıkamazsın dedi. Zaten buz ve karla kaplı. Ekipmanla çıkıyor millet dedi. Çivili ayakkabılar, sopalar tırmanarak profesyonel olarak. Hola. Hola, buenas. <clears throat> İşte gördüğünüz gibi bir sürü de gezgin geliyor. Şey var dediler o tarafta. Tres Lagos, 3 göl, Tres de la Lagunas dedikleri. Oraya trekking yaparsın dediler. 3-4 saat git gel, çadırı kurduğun yere akşam kal dön. Herhalde beni şeyde El Chalten'in merkezinde o dağla ilgili bilgi alırken şey zannettiler. Hani böyle ekipmanı full dağcı, böyle hani tırmanışa meraklı, ayakkabıları falan olan full ekipmanı hani profesyonel tırmanıcı olarak zannettiler. Öyle. Bazıları dedi ki tırmanılıyor. Beni böyle gören tırmanırsın dediler. Abi yok, ben hayatta şu an bu halde o riski almam. Bir kere aldım Peru'da. Peru'dayken başıma gelenlerden sonra bir daha hayatta abi. Oo, burası çok güzelmiş abi. Ben bu gece burada kalırım. Yemin ederim abi şu manzara Kameramdan böyle çok göremiyorum ama küçük ekran. Yemin ederim şu manzara yüklemeyi yaptıktan sonra YouTube kanalıma TRT1'de Bob vardı ya, bonus ressam. Onun tablosu gibi yemin ederim ha. Vallahi onun tablosu gibi ha. Abi renkler beyaz, böyle turuncuya kayıyor, sonra bir açık kahve, haki rengi falan. Bir göle yansıması falan mükemmel ya. Arjantin'in Patagonya'sı hakikaten güzel ya. Neyse ben o şu tarafta Üç Göller dedikleri bir yer varmış. Oraya doğru yürüyeyim bakayım trekking. Akşamüstü dönerim, ne olacak. Güzel bir yerde orası, haritadan görmüştüm. <clears throat> Evet selamlar. Şimdi burada bir durdum, mola verdim. Şöyle bir yer var. Ağaçlarla kapatmışlar. Bir şeyler yiyeyim şimdi, yanımda getirdim yiyecekleri. Yiyecekleri aldım, çadırda bırakmadım. Fare yemesin, kemirmesin çadır diye. Su almıştım yanıma, su içeyim. <clears throat> Burada suyu da oradan alırken sıcak aldık. Gelene kadar buz gibi oldu hava yüzünden su. Neyse, sıcak suya ihtiyacım olursa kamp tüpüm var, su kaynatırım. Ilık ılık içerim. Şimdi şurada bir yemek yiyeyim ben. Karnımı doyurayım. Sonra devam edeyim trekkingime. Böyle aşağı doğru.
Şimdi yarın El Chalten'in şehir merkezine ineceğim. Erken inebilirsem öğleden önce otostopa başlayacağım. Kuzeye doğru devam. Ya da bakacağım bir gece daha kalabilme imkanım varsa, işte çok terlersem, inerken bir şey olursa, kirlenirsem, işte kirli kıyafetim var. Bu yol üzerinde kuzeye çıkarken bir ev var. Ayarlamaya çalıştım Couchsurfing'den ama bilmiyorum, konuşuyoruz şu an. Bakalım. Eğer olursa orada kıyafetlerimi yıkayacağım ama Perşembeden önce evde olmayacak o kişi. Bir gece daha belki kalıp oyalanıp öyle yola çıkabilirim. Zaten yavaş ilerliyoruz. Uğrayabilirsem oraya iyi olur. Uğrayamazsam artık başka yere saklayacağım. Ya da şehir merkezine inip soracağım. Laundry varmış. Yıkama servisi çok pahalı değilse 3-5 parça bir şey. Öyle bakalım. Bu ekmeğin arasında sürdüğüm şey dulce de leche. Tatlı süt anlamına geliyor. Sütlü krema gibi bir şey. Böyle Nutella, fıstık ezmesi gibi. Sütten yapılıyor. Çok güzel bir yer abi. Acayip dingin. Daha yolum var. Yürüyüp böyle O çizip tekrar kamp attığım yere geleceğim. 1 saat 5-6 gibi herhalde kamp attığım yerde olurum.